Why did our love fade? Just shy of my
Arkadaşlar sesi açmayı unutmuşum. Gelin şimdi biraz ne yapacağız? Gelin kutu açak size. Sizle. Zengin oldum. Zengin oldum arkadaşlar. Ha ha ha. Bir kutular açak. Messi. Haaland var dükkanda. Şuradan açalım. Ne geliyor? Nereye geliyor? Ne geliyor? Lan beni. Kardeşim bu ne lan? Ne geliyor lan? Kötü bir şey geliyor. Cristiano Ronaldo mu? Ronaldo mu? Ronaldo mu? Hay mu? Nasıl mı? Hay senin yapacağın işini. Çok kötü çıktı. 82'lik. Lan ses 82'lik çıktı.
One day, incidentally, my enemies also play rough, so watch your step and act smart.
Bok gibi. Arkadaşlar buradan 98'lik çok diyorum. 98'lik çıkar. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Ne çıkıyor lan? Ne çıktı? Bu ne lan? Su! Bu ne lan? Lan oyundan çıktım. Su! Icardi. Su. Su. 100.000 kardığım oldu. Pardon.
İndirim var.
Same old song, oh no.
No.
Keep on fighting, uninvited, no.
Bunlar ne? Neyse gidelim. Maç yapmaya gidiyoruz.
Now my heart is so far gone.
Kim? Türkiye maçı yapacağız. Kimle vs atak?
You think you do, you don't know how it feels, babe.
Öyle.
You don't know.
Hop.
You think you do, you don't know.
Olur. Olur. Belki 90'lık. Kimle vs atsam?
You don't. Standing right here, facing my fears, yeah.
Senin yapacağın işini.
My soul screaming,
Benim benim fark etmez.
oh no. I keep chasing, you keep running away.
La hadi.
You don't see me at all, oh no.
Tamam.
But you don't know, no. You think you do, you don't know how it feels, babe. You don't know, no. You think you do, you don't know, no. You don't. Stuck on my mind. How do you get by? Tell me how I feel. I figured you don't know. Oh, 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 no, no, no.
La gidelim.
Ya satmıyor gerek ya. Ya bak be. Oha! Bakacağız. Çok güçlü. Kaleci 95'lik. Şimdi nane yedik. Fenerbahçe atar bu golü ya. Ronaldo. Oo. Mehmet. Lan. Uy! Topu nasıl aldım lan? Uy! Kale kale. Koş. Koş. Gol! Gol attı! Gol! Attı Buse! Attı golü attık, dolma yaptık, yendik. Yendik golü gör. Golü gör lan.
The goal scorer for Fenerbahce after 11
Oyun yeni başladı. Gol attık. Fenerbahçe'ye aşağı 100 yılında golü bak. Bak arkadaşıma pas verdim. Abi. Oğlum golü gör. Golü var lan, golü var. Gol! Kaleciyi nasıl şaşırttım lan. Yo. Vallahi ya. Ne? Net. Sıcak yumurta sıcak. Kaleci uf. Çok güzel oynuyordu. Bana ver. Bana ver. Bana ver topu la. Anam. Anamı öldürdüm. Yüzyılında doğmuş. Fenerbahçe yüzyılında doğmuş. İkinci golü de attık. İkinci golü de attık. Golü Messi. Sü.
İkinci golü de attık Namat'te. Ronaldo şimdi ağlıyor. Ağlama. Ronaldo ağlama. <laughs>
20 minutes is number 20, Karim
Golü bak lan. Uy, takımı ağlıyor Ronaldo'nun takımı. Adam golü attık mis gibi la. Golü gör bak. Tam geliyor. Tam şu plaseyi gör. Plase vurdum. Ne yaptık ağlıyor. 2-0 yeniliyorsunuz lan Mattik. Baba. Seni yeneceğim. Lan 5 attı bana. Benim kaleci sakin onlardan iyi. Hop. Uy, faul mu var? Pah. Püh. Evet. İki kişi daldık. 5 kere, 6 kere, 5 kere. Lan senin yüzünden. Kendi takımın yüzünden. Anam. 5'i gör. Çatala gitti beşik. Anam. Golü gör. Golü atacağım. Golü atacağım. Golü ay dışarı gitti. Golü attık lan. İki tane gol attık hemen de. 36 saniye. Ronaldo şimdi ağlıyor biraz. Gol atamayacaksınız. Uy, çalıp gör. Lan tam uçtu. Real Madrid'deki adamlar delirdi. Adamlar delirdi, ağladı. Ben 2-0 Fenerbahçe yeniyor. Uy! Dışarı gitti. Anam anam arıyor.
Has been indicated.
İkinci gol atan ben. Gol atacaklar. Amin atmazlar. Amin atmazlar. Tam buradan o maçı kazandık mı? İlk yarı. Real Madrid 2-0 yendik. Real Madrid. Kanka pas. İlk yarı evet. Anam. Anam ilk golü attık diye ağlıyorlar. Lan bizim kaleye gelmesin o top. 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 Atma lan. Kale. Kaleci tuttu.
Hop. Hoppan gol sallan. Hop hop hoppan. Hoppan gol sallan. Hop. Nasıl? Nasıl? Anam. Faul var. Benimki öbürünki. Lan Fenerbahçe yakaladı şunu. Ronaldo abimiz. Ne? Ne? Al. Al. Nani yedin. Hüp hüp. Nani yedin. Hop. Hop hop. Nani yedin.
The attendance for this match was 71,649.
Nani yedin. Attı golü. Kaleci. Kaleci Muslera. Diye. Eziklerin takımı. Ronaldo'nun ya takım. Gol at. Gol at. Gol! Icardi! Attı golü! Mbappe 97'lik Mbappe attı. Mbappe. 3-0 yeniliyorlar. <laughs> Golü var. Golü gör oğlum. Mbappe golü attı. Mehmet. Oğlum adamları yendik la. 3-0 yeniliyorlar la. Damatlık bu kadar kötüymüş ki.
The goal scorer for Fenerbahce after 66 minutes is number 8, Kylian Mbappe.
Hop. Ya oğlum.
Substitution on the field, number 99, Mehdi Taremi.
Mbappe. Hadi.
Coming on to replace him is number 13.
Koştuk açtık kalaya. Koştu koştu koş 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 koş. Alex Sosa top. Alex Sosa. Anam topu aldılar. Huu! Lan attık. Ağlama. Uy topu aldılar. Topu aldım, topu aldım, topu aldım, topu aldım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Ne? Ne? Dördüncü gol de geliyor. Dördüncü gol. Aa, Icardi golüncü. Attı golüncü dördüncü Mbappe tekrar. Dördüncü golü de attı Mbappe. Hala ağlıyorlar. Ağlıyor ağlıyor ağladılar. Ağlama. Aa, aa, aa. Golü bak.
After 79 minutes, number 8,
Golü bak. Lan. Yarım saat ağlıyorlar lan.
Mbappe.
Ronaldo ama özür dilerim de ama takımımız çok kötü oynuyormuş. Bilmiyordum.
Substitution on the field.
Hmm.
Number 10.
4-0 yeniyorlar lan.
Number 5.
Yeniliyorlar.
Coming on the field.
Lan.
Number 19. Number 16.
Ya. Koş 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 koş. Beşinci golü de atmıyor. Lan faul var. Faul vardı ya. Şunda. Faul yok mu? Ana yokmuş. Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı bacak. Gol atmazsın. Uy tam plaseydi. Plase. Ana!
Added minutes has been indicated.
Güzel çalım atacaktım. Benim takım mükemmel. Real Madrid'de. Hop hop hop. Türkiye'nin bence de en iyi takımı göründü artık. Nasıl yeniyoruz? Golü gör. Golü atacağım. Golü atacağım. Yendik. Maçı yendik lan. Aa, bilmiyordum. Oğlum yarım saat ne olmuyorsun? Adamların anlasından geçtim. İlk topu da bunu da gönderelim. Yendik, dolma yaptık, yendik. Attık golü, 4-0 yendik. 4-0 yendik Real Madrid. Real Madrid yendik. Yendik yendik. Bütün golleri attı. Yüzyılında doğmuş Fenerbahçe. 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 Yüzyılında ya kazanmışız. 1000 kupamız da vardır. Yüzyılında biz doğmuşuz da Fenerbahçe. Bu kimse bizi yenemez ki. Real Madrid'i yendik 4-0. Ağlıyorlar şimdi ağla ağla. Ağladılar şimdi. Aa! Kaleye güzel bir gol attık. 4 tane gol attık. Adamlar ağladı. <laughs> Türkiye maçına çıktık. Biz de Real Madrid dalga geçti. Biz onu dolma yaptık, yedik. Adam Beşiktaş'ta. Vay vay vay. Şimdi nane yediniz mi? Yediniz mi? Baba bak. Kaleci. Kaleci 95'lik. Mbappe 100'lük.
Alın ne battık. Ondan sonra öbür takımı da yeneceğiz. Ne battık. Suyu çekersiniz de ama Ronaldo'nun eski anasından şey vardı. Alex Souza, sizi yeneriz. Anla. Ezikler. Fener. Yüzyılında doğmuş Fenerbahçe. Yüzyılında doğmuş Fenerbahçe. Gol attık! Gol! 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 Attık Alex! Attı golü! Gol, mükemmel bir gol! Yüzyılında doğmuş Fenerbahçe. Yüzyılında doğmuş Fenerbahçe. Çatala gitti gol lan! Fenerbahçe varken kim vardı lan? Anlayın, golü gör lan! Çatala bak. Golü bak. Gol! Mis gibi gol attı. 1-0 yeniyoruz lan. Dombo. Güzel bir gol mü lan? Oh lan. Kafana yaram. Oh lan. Sizin oraya. Hiç gidemedik. Yüzyılında doğmuş lan. Uy pa. Koş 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 koş. Koş lan. Hop. Anam. Topu aldılar. Lan. Anam. Fenerbahçe aldı. Fenerbahçe'de top. Fenerbahçe bir gol attı. Ondan sonra çok güzel bir gol attık. Anam. Anam. Ne? Ne? Yapan ya. Dışarı gitti. Neyse vuracağım. Uy! İki kere, dört kere, beş kere, altı kere, yedi kere, sekiz kere hop. Dünya Kupası yanımda bende. Hop! Pas. Gol, ikinci de gol! Gol, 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 gol! Mbappe gol attı.
Mbappe! Herkesi yendik, yendik. Ağladınız mı? Mbappe gol attı çatala. Golü gör Mbappe'nin golü. Yüzyılında doğmuş Fenerbahçe. Yüzyılında doğmuş Fenerbahçe. Yüzyılında doğmuş Fenerbahçe. Yüzyılında doğmuş Fenerbahçe. Adamlar ağladı la. Yarım saat adamları yendik la. Dolma yaptık, yedik adamları. Annem de şarkısı başlamış. Temizliğe başlamış. Hop. Uy! Ani. 2-0 yeniliyorsunuz siz. Ağlayın. Mız mız ağlayın. İstediğiniz kadar. Havadan attım pasımızı. Aldık topu. Arda Güler'de top. Arda. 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 Lan kafayı vurdu lan adam. Hop. Gol olacaktı. Tam gitti lan. Gol oluyordu lan tam. Çok güzel gol olacaktı la. Kaleci tuttu la. Zaten 2-0 yeniyoruz. O kadar sevinmeyin. 2-0 yeniyoruz. Yeniyoruz. Vuracağım, mis gibi vuracağım. Lan buradan vuracağım. Anam. Lan oyun çöktü. Lan oyunda hata var. Gol! Tam gol olacaktı. Tam gol olacaktı. Tam tam. Tam gol olacaktı. Ne? İstediği kadar vursun. Fenerbahçe yenilmez. Cimbomlar, cimbomlar. La! Yarı final var.
There Added time.
Anne! İlk yarı oldu.
Golümüz kim attı lan? Mbappe gol attı. Anne lan! Fener en büyük Fener lan! Ağladılar la çok iyice. İyiceler ağlar ağlar. Yandan yandan babalar. Onlara 4-0 diyelim mi tekrar? 4-0 yeneceğim. Tekrar. Oğlum çok iki tane maça çıktık, adamları yeniyoruz. Lan senin kaleci tuttu. Oğlum iyice ağlıyorsunuz. İyice. Tabii çok ağlıyorsunuz. Tabii. 3-0 gelen ben. Ağlıyorlar. İyice ağladılar için. Kafa at lan. Kale. Kaleci tuttu. Kalecim be. Seni boşuna almamıştım la seni. Aşkım aşkım sen aşkım aşkım sen. Fenerbahçe. Fenerbahçe'de top. Şimdi en dünyanın en ezik takımında. Çok sıkıcı. Ya, çok ağladı. Adamları çok ağladı. Baba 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 baba. Yandan yandan babalar yandan. Yandan yandan babalar yandan. Şundan yandan. Yıl Mert Güldür. Mert Güldür kafa. Mert Güldür. Mert Güldür. Mert Güldür. Şof. Mert Güldür. Aldı topu. Hayır. Sen de git lan. Çalımlar. Oy.
Aşkım mı taşım mı? Sen. Aşkım mı taşım mı? Sen. Attı gol. Attı gol. Attı gol. At. At golü. Lan attık. Atacak Mbappe bir golü. Bir tane daha. Bir tane daha gol atarsa mükemmel olacak. Fenerbahçe. Lan oğlum top gidiyor, top gidiyor.
Two added minutes has been indicated.
Kontrol yok. Ya adam topta kontrol yok. Yendik. Bu kadar videomuz yeter. Adamlar çok ağladı. Arkadaşlar bugün YouTube kanalımıza kadar yeter. Yarın da çok video çekeriz.
Just a quick reminder today, please refrain from parking outside this stadium.
Bay bay.
Thank you very much for your cooperation.
Ama United'ı kapat. Malım ben.